İstanbul'da hemen her gün taksi sorunu yaşanıyor. En son Esenyurt'ta bir taksici taksimetreyi açsa üç yüz lira tutacak güzergah için bin lira istedi. Skandalı yolcular kaydetti.
Taksimetreyi açıp gideceksin. Ne alaka bin liraya?
Beş kişi benim farkını almak zorundayım size abla.
Şok geçiriyorum gerçekten.
Uyanık şoför üç yüz liralık yola bin lira istedi, yolcular şaşkına döndü.
Liraya.
Beş kişi benim farkını almak zorundayım size abla.
Sen ekstra para istiyorsun bizden. Taksimetreyi açıp gideceksin. Ne alaka bin liraya?
Beş
İstanbul Esenyurt'tan taksiye binen beş kişi Kumburgaz'a gideceklerini söylediler. Ama taksici taksimetreyi açmak yerine pazarlık yapmaya çalıştı, dolmuş gibi kişi başı para istedi.
kırk kilometre bir lira on üç kuruş çarpı.
Taksimetre açsın kaç para yazacak?
Hayır ya, niye inelim, saçmalama.
Bin lira ne abi? Bin liraya karşıya gidersin.
Taksimetre aç gidelim.
Ablacığım siz beş kişisiniz. Benim farkını verin.
Tamam, beş kişi oldu.
Teklif karşısında sinirlenen yolcuların ısrarlı çabası başarılı oldu.
Tamam, beş kişi olduğumuzu görerek çağırdın bizi.
Benim farkını verin.
Taksimetre diye bir şey var.
Ama beş kişisiniz. Taksimetre açarım. Ee, elli lira altmış lira farkını verirsiniz bir kişinin. Uyar mı?
Sen aç abi taksimetreyi.
Tamam. Yani elli altmış lira
Şurayı sıfırla.
Konum aç.
farkını alırım.
Şok geçiriyorum gerçekten.
Ama kurnazlığı uzun sürmedi. Kısa bir süre sonra sivil trafik ekiplerince yakalanan şoföre dört bin dört yüz beş lira idari para cezası uygulandı. Ticari takside trafikten men edildi.